Merhaba çocuklar, felsefe öğretmeni Belgin Önal ben. E, çocuklarla felsefe e, etkinliklerimize devam ediyoruz. E, beni cesaretlendiren e, videolar, video sayılarının çoğalmasına neden olan şey sizlerden, arkadaşlarımdan, öğrencilerimden gelen yoğun istek oldu. Onun için e, size birkaç değişik öykülerden seçtiğim, e, zaman zaman yayınlayacağım videolar hazırlayacağım. Bugün bir sözle başlamak istiyorum. Dostoyevski'nin bir sözü. Bilginler ve filozofların bilemediklerini çocuklar bilir der Dostoyevski. O nedenle sizlerden gelen cevaplar benim için çok öğretici ve umut verici. Dolayısıyla bu öyküleri sizlere bu amaçla okuduğumu da bilmenizi isterim. Şimdi bir Amerikalı bir yazarın öyküsünü size paylaşacağım. Mıchael Foster bin dokuz yüz dört yılında Arkansas'ta doğuyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında bunalım yılları sonrasındaki yaşamış kişileri konu edinen öyküler hazırlıyor. Özellikle yapıtlarında çocukların geleceğinden büyük endişe duyan, sorunların çözümünün geçmişte yattığına inanan, yaşamın anlamını kavrayan kişileri ele alan öyküler hazırlıyor. Ve bin dokuz yüz elli altıda da aramızdan ayrılıyor. Şimdi daha sonra adlı bir öyküsü var bu yazarımızın. Onu sizinle paylaşacağım ama bu öyküye başlamadan önce Herakleitos'u hatırlamak isterim. Ya da Herakleitos'tan bir cümle okumak isterim. Çünkü biraz zamanla ilgili bir kavram içeriyor bu öykümüz. Bir nehirde iki kere yıkanamazsınız diyor Herakleitos. Öncelikle kenar, kafanızın kenarında bu cümlenin nasıl anlamlar içerdiğiniz, içerdiğini düşünmenizi istiyorum. Bir de ayrıca bir sözü var Herakleitos'un. Zaman sahilde, sahilde çakıl taşlarında oynayan bir çocuktur der. O kocaman zamanın kıyısındayız aslında. Ve dolayısıyla bu daha sonra adlı öykümüzü bu çerçeve içinde bakarak dinlemenizi rica edeceğim. İnsan ne tuhaf şeyler anımsar. Hayat birdenbire paramparça olduğunda ve insanı yapayalnız bıraktığında. Bu noktaya geldiğinizde anımsadığınız şeyler öyle çok şeyler değildir. Ne yıllar boyu yapmış olduğunuz planlardır, ne de uğruna o kadar uğraştığınız sevgi ya da umutlardır. Anımsadıklarınız ufacık şeylerdir. Zamanında farkına bile varmadığınız küçücük şeyler. Bir elin elinize dokunuşu ve sizin bunu fark edemeyecek kadar meşgul oluşunuz. Dinleme zahmetine bile katlanmadığınız bir sesin tonundaki o umut dolu küçücük değişim. İşte John Carmody sabit gözlerle oturma odasının penceresinden sokaktaki salı öğleden sonrasının cıvıl cıvıl yaşamına bakarken bunu keşfetti. Artık yitirmiş olduğu o çok önemli şeyleri düşünmeye çalışıyordu. Acaba insanın o çok önemli şeyleri neler olabilir?
Bunu bir kenara not edin derim. Yılları, planları, umutları ve sevgiyi. Ama şu anda bütün bunları kafasında berraklaştıramıyordu. Bu öğleden sonra bunu mümkün değil yapamıyordu. Bunlar, bu önemli şeyler kafasındaki kocaman ama bulanık bir zemine benziyordu. Şu anda anımsayabildiği tek şey tuhaf, önemsiz bir şeydi. Çocukların her zaman söyledikleri bir şey düşündü. Ama şu anda anımsamakta olduğu şeyler bunlardı. İşte o gece bürodan eve borsa hissedarları yıllık raporunun bir müsveddesini getirmişti. Çok önemliydi onun için. Sanki gelecek açısından, karısının ve küçük kızının geleceği açısından büyük önem taşıyordu. Akşam yemeğinden bir kez daha okumak amacıyla raporunun başına oturdu ve yemekten kalktı. Çok önemliydi. Tam bir sayfa çevirmişti ki küçük kızı Margie koltuğunun altında bir kitapla çıka geldi. Üzerinde peri masalı resmi bulunan yeşil kaplı bir kitaptı. Küçük kız, "Bak babacığım," dedi. Babası başını kaldırıp şöyle bir baktı. "Ne iyi, yeni bir kitap öyle mi?" dedi. "Evet babacığım," dedi küçük kız. "Bana bir öykü okur musun?" "Olmaz canım, şimdi olmaz." Margie orada öylece dururken Carmody hissedarlara fabrikadaki makinelerde yapılan değişikliklerin anlatıldığı paragrafı okuyordu. Ve Margie'nin umutlu çekingen sesi, "Ama annem senin belki de bana okuyabileceğini söylemişti babacığım," dedi. Carmody daktilo ile yazılmış sayfadan başını kaldırarak "Üzgünüm," diye yanıtladı. "Belki annen okur. Benim işim var canım." "Olmaz," dedi Margie nazikçe. "Annem yukarıda çok daha meşgul. Yalnızca şu bir tek öyküyü okuyamaz mısın? Bak resim de var, gördün mü? Çok şirin bir resim, değil mi babacığım?" "Evet, çok şirin," dedi Carmody. "Çok güzel değil mi? Ama gerçekten de bu gece çalışmak zorundayım. Bir başka zaman." Bunun üzerine oldukça uzun bir sessizlik oldu. Margie elinde kitap öylece duruyordu. Şirin resmi bulunduğu sayfada açıkta öyle bekliyordu. Carmody iki sayfa daha okudu. Son iki ayda piyasada görülen değişiklikler, yerel koşullardan kaynaklandığı rahatlıkla söylenebilen bir tür sorunları okuyup duruyordu.
Orada tekrardan küçük kızı çıka geldi. Ama bu çok şirin bir resim babacığım. Öykü de öyle heyecanlı görünüyor ki dedi. Biliyorum dedi babası. Ama şimdi olmaz. Bir başka zaman. Haydi şimdi git. Eminim çok hoşlanacaksın babacığım. Evet biliyorum. Ama daha sonra. O zaman daha sonra olsun. Ama okuyacak mısın babacığım? Bir başka zaman. Elbette dedi babası. Kuşkusuz. Ama Margie gitmedi. Sessizce, tıpkı cici bir kız çocuk gibi olduğu yerde duruyordu. Uzun bir süre sonra kitabı babasının ayağının dibinde duran taburenin üzerine koydu. Kendini ne zaman hazır hissedersen o zaman oku. Sadece kendin için oku. Ama yeteri kadar yüksek sesle oku ki ben de duyabileyim. Oldu dedi babası. Oldu ama daha sonra. İşte John Carmody'nin anımsadığı şey buydu. Şu anda. Önünde uzanan sevgi ve ilgi dolu yıllara ilişkin planlar değildi. Terbiyeli bir çocuğun küçücük çekingen parmaklarla eline dokunuşunu ve sadece kendi kendine oku ama yeteri kadar yüksek sesle oku ki ben de duyabileyim sesini anımsayabiliyordu. İşte bu yüzden Carmody şu anda kitabı eline almıştı. Margie'nin yerde bırakmış olduğu oyuncakları toplayıp üzerine yığmış oldukları köşe masasının üzerindeydi kitap. Kitap eskimişti. Yeşil kabı üzerinde parmak izleri vardı ve kapağı aşınmıştı. O şirin resmin bulunduğu sayfa hala açıktı. Ve o öyküyü okurken dudakları acı içinde inatla harflere değişik şekil verirken aslında düşünmesi gereken önemli şeyleri, gelecek yıllara ilişkin akıllıca yapılmış planları düşünmeye çalışmaktan vazgeçti. Margie'nin cenazesi için giyinmiş olarak bembeyaz ve sessizce kapıda duran, sesinin metin çıkmasına çabalayarak "Hazırım canım, gitmeliyiz" diyen karısını bile duymadı. Çünkü John Carmody şunları okuyordu. Bir zamanlar kara ormanda yaşayan bir oduncunun kulübesinde oturan küçük bir kız varmış. O kadar güzelmiş ki dallardaki kuşlar ona bakarken şarkılarını unuturlarmış. Ve günlerden bir gün kendi kendine okuyordu. Ama belki de küçük kızın da duyabileceği kadar yüksek sesle.
Peki, şimdi şu sözle bu öyküyü ben bitirmek istiyorum. Anne babaların çocuklarına bağışlayabilecekleri en güzel miras, günlük zamanlarından ayıracakları sadece birkaç dakikadır. Ama daha sonra değildir. Siz anne baba olsanız hangi soruları sorardınız kendinize? Öncelikle size birkaç soru bırakmak istiyorum. Çünkü en iyi öyküler içinde en çok soru saklayanlardır. Siz kendi ailenizde buna benzer yaşantılar hiç deneyimlediniz mi? Baba ya da anne kavramları size neleri ifade eder? Yaşam daha sonra kelimesini nasıl ifade etmekle anlam bulur? Sizce bu öyküde ilk olarak duygunuz, düşünceniz sizde yarattığı şey hangi duygu ve düşünceydi? Peki siz son paragrafı nasıl yazardınız? O babanın yerinde olsaydınız hangi cümlelerle bu öyküyü tamamlardınız? Umarım daha sonra olmadan bütün sevdiklerinizi şimdiyle kucaklaşabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.